Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda 10. sınıf yeni müfredat konularından enerji temasını anlatacağız size. Burada özellikle şunu belirtmek istiyorum. Şimdi yeni müfredatta bazı konular eski müfredatla neredeyse aynı. Çok az bir sadeleştirme yapıldı. Bazı konularda ise çok ciddi sadeleştirmeler yapıldı. Hemen örnek verecek olursak bu enerji bölümü ve fotosentez bölümü eski müfredatla neredeyse aynı. Sadece ufak tefek sadeleştirmeler yapıldı. Ama mesela bu konudan hemen sonra sindirim konusu geliyor. Sindirim konusu ise eski müfredatta bayağı bir detaylıydı. Yeni müfredatta ise bayağı bir sadeleştirildi. Bunu neden açıklama gereği duydum arkadaşlar? Şimdi şu an bu videomuzu izleyen arkadaşlardan eski müfredata göre hazırlanan, sınava hazırlanan öğrenciler varsa şu anlattığım enerji ve fotosentez kısmı eski müfredat için de geçerli. Yani rahatlıkla bu videodan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi enerjinin önemi kısmıyla başlayalım. Bir defa canlılar neden enerjiye ihtiyaç duyar? Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir cep telefonunuzu çalıştırabilmeniz için şarj etmeniz lazım arkadaşlar. Yani o bataryasını enerjiyle doldurmanız lazım. İşte canlıların enerjiye ihtiyaç duyması da buna benzetilebilir. Yani canlılar kendi metabolik aktivitelerini sürdürebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar ve bütün canlılar aralıksız olarak gece gündüz enerji üretir ve aynı zamanda enerji tüketirler arkadaşlar. Peki canlılar enerjiyi bir formdan başka bir forma dönüştürebilirler. Hemen bunu bir örnekle anlatacak olursak. Bakın bu örnek çok önemli. Fotosentez olayında bitkiler karbondioksit ve suyu kullanır. Peki bu süreçte ne üretirler? C6H12O6 dediğimiz besinin formülü bu arada. Bu glikozun formülü. Peki artı ne açığa çıkıyor? Oksijen. Ve bu süreçte hangi enerji kullanıldı? Işık enerjisi. Şimdi buradaki soru şu. Bu besinin yapısında normalde bu glikozun yapısında enerji var arkadaşlar. Peki bu enerji nereden geldi biliyor musunuz? Karbondioksitten gelmedi. Sudan gelmedi. Nereden geldi? Işıktan geldi. Işıktaki enerji bu besinde depolandı. Hemen bunu biraz daha açıklayayım. Mesela bu C6H12O6 dedik ya. Bu glikoz 6 karbonlu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbon. Aralarında kimyasal bağlar var bu karbonların. Bu karbondioksit ve su birleştirilirken bu kimyasal bağlar kuruldu. Peki bu kimyasal bağlardaki enerji nereden geldi? Işıktan geldi. O zaman ben şöyle diyorum. Fotosentezde ışıktaki enerji kimyasal bağlardaki enerjide ne oldu? Depolandı arkadaşlar. Peki hücresel solunum dediğimiz olay nedir? Hücresel solunum aslında fotosentezin tersi bir olay. Yani ne oluyor? Oksijen ve mesela oksijenli solunumu örnek veriyorum. Oksijen ve glikoz kullanılır. Yani C6H12O6 ne açığa çıkar?
H12O6 dedik. Ne açığa çıkar? Karbondioksit artı su artı ATP artı ısı açığa çıkar normalde. Peki bu ATP, yani ATP dediğimiz enerji nereden geldi? Bu besinden geldi. Biz bu besini parçaladık karbondioksit ve suya kadar ve bu süreçte ne açığa çıktı? ATP. O zaman bu şu anlamam geliyor. Biz hücresel solunumda bu kimyasal bağları kopardık. Kimyasal bağlardaki enerji serbest hale geçip ATP'ye dönüştürüldü. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Fotosentez sürecinde ışık enerjisi kimyasal bağ enerjisine dönüştürülür. Hücresel solunum olayında ise kimyasal bağ enerjisini ATP enerjisine dönüştürüyoruz arkadaşlar. Bütün canlılarda kimyasal bağ enerjisini ATP'ye çevirmek ortaktır. Ama canlılarda ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirmek ortak değildir. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürmek fotosentez olayıdır arkadaşlar. Gelelim konunun geri kalan kısmına arkadaşlar. Şimdi besinlerde depolanmış olan kimyasal enerji hücresel solunum tepkimeleriyle açığa çıkarılır. Az önce bahsettik zaten. Peki kimyasal enerji canlılarda başka hangi enerji formlarına dönüştürülebilir? Mesela kaslarda hareket ettiğimiz zaman kimyasal enerji neye dönüşür? Kinetik enerjiye dönüşür arkadaşlar. Hareket enerjisi. Yani o hareketi yapmak için kimyasal enerji kullanıyorsunuz. Onu kinetik enerjiye çevirmiş oldunuz. Ya da sinir hücrelerimiz var. Sinir hücrelerimiz dediğimiz yani beynimize uyarıları ileten hücreler. Mesela elinizi bir sobaya değdirdiğiniz zaman o sobanın sıcak mı soğuk mu olduğunu algılamanız için sinir hücreleri aracılığıyla o uyarının beyninize iletilmesi lazım. Peki bu süreçte sinir hücrelerinde kimyasal enerji neye dönüşür? Elektrik enerjisine, yani elektriksel olarak sinir hücrelerinde bir iletim söz konusu arkadaşlar. Ya da mesela ateş böceğinde kimyasal enerji ışık enerjisine dönüştürülebiliyor. Hatta bu yüzden de ne oluyor? İşte ışık saçıyor çevresine arkadaşlar. Yani anlatmak istediğimiz şey neydi? Canlılarda enerji bir formdan başka bir forma dönüştürülebilir arkadaşlar. Peki bir enerji bir formdan başka bir forma dönüşürken ısı açığa çıkar. Biz mesela bu ısıyı hangi amaçlarla kullanabiliriz? İnsanlar sıcakkanlı. Sıcakkanlı ne demek arkadaşlar? Vücut ısısı, iç vücut ısısı çevre sıcaklığına göre değişken olmayan, yani sabit olan canlılara ne diyoruz? Sıcakkanlı canlı diyoruz. Örnek verecek olursak mesela diyelim ki kışın dışarıdaki havanın sıcaklığı -20 olsa bile bizim iç ısımız hala kaçtır? 36-37'dir arkadaşlar. Zaten eğer iç ısımız dışarıdaki ısı gibi olursa o zaman donmuş oluruz. O zaman biz neyiz? Sıcakkanlıyız. Bu ısıyı hangi sayede elde ettik peki? Hücresel solunumda kimyasal enerjiyi ATP'ye çevirirken örneğin Isı açığa çıktı ve biz bu ısıyı da vücut ısımızı dengelemede kullandık mı? Kullandık arkadaşlar. Gelelim konunun geri kalan kısmına. Şimdi kış uykusu mevzusu ya da diğer adıyla hibernasyon. Nedir kış uykusu? Arkadaşlar bir canlının uzun süreli hareketsizlik durumu olarak düşünebilirsiniz. Örneğin ayılarda diyelim ki kış uykusuna yattı. Şimdi kış uykusuna yattığı zaman hayvan hareketsiz kaldığı için çok fazla enerji harcamıyor. Peki bunu neden yapıyor canlılar? Genelde çevre şartlarının uygun olmamasından dolayı, besin bulamama problemlerinden dolayı. Şimdi kışın besin bulamama problemi yaşadığı için hayvan diyor ki o zaman ben fazla enerji harcamayayım ki besine çok ihtiyacım olmasın. Peki bu durumda hareketsiz kaldığı için sadece yaşamsal faaliyetlerini devam etmesi için minimum bir enerjiye ihtiyacı var. O enerjiyi de ne yapar? Kendi depoladığı besinden karşılar. Yani şöyle düşünün. Örnek veriyorum, diyelim ki bir 300 kilo ağırlığındaki bir ayı kış uykusuna yattığı zaman o ayı kış uykusundan uyandığında belki 100 kilo aşağı inmiş olabilir. Yani 300'den 200 kiloya ya da 250 kiloya düşmüş olabilir. Çünkü o süreçte beslenmiyor. Kendi vücudunda depoladığı besini kullanmış oluyor. O zaman biz buradan şunu diyebilir miyiz? Kış uykusu sürecinde canlının metabolik hızı düşüktür. Arkadaşlar bu süreçte vücudunda depoladığı besini kullanmış olur. Burada birkaç tane örnek verilmiş kış uykusuna yatan hayvanlara. İşte ayı, yarasa, sincap vesaire. Bunları ezbere bilmeniz önemli değil. Örnek olsun diye verilmiş arkadaşlar. Gelelim şimdi konunun geri kalan kısmına, ATP kısmına arkadaşlar. ATP'yi aslında ortaokulda da gördünüz aslında genel hatlarıyla. Burada birazcık daha detaylarını bahsedeceğiz. ATP canlılardaki enerji formu arkadaşlar. Yani enerji sağlayan molekül. Peki ATP'nin yapısına bakacak olursak hemen bir şekil üzerinden bakarsak şu kısmına ne demişiz? Adenin. Peki şurası riboz. Bunlar tanıdık geliyor mu? Gelmesi lazım. Mesela adenin bazı dediğimiz DNA ve RNA'nın da yapısına katılan bir baz çeşidi. Azotlu organik baz çeşidi. Riboz şekeri dediğimiz ise RNA'nın yapısına katılan bir molekül. Mesela DNA'nın yapısına katılan şekerin adı deoksiribozdur. Ama RNA'nın yapısına katılan ribozdur. Dikkat ederseniz baş harfleri neyi? Aynı. Yani ribozun R'si RNA'nın baş harfi. Çünkü RNA'nın açılımı ribonükleik asit. DNA'nın açılımı deoksiribonükleik asit. Peki bunları tabi zaten normalde 12. sınıfta da detaylarını göreceksiniz. Şu an sadece DNA, RNA olarak bilmeniz yeterli. Çok detaylarını bilmenize gerek yok. O zaman riboz şekeri RNA'nın yapısında da var, ATP'nin yapısında da var. Peki ekstradan burada ATP'de kaç tane fosfat varmış? 3 tane. Şimdi burada çok önemli bir noktayı söyleyeyim size arkadaşlar.
Şimdi DNA ve RNA'daki bir nükleotidi gözünüzde canlandırın. Mesela RNA'daki bir nükleotidi söylüyorum. Adenin nükleotidini. Adenin bazı, riboz şekeri ve fosfat. Mesela ATP'ye baktığınız zaman burada da yine adenin bazı var mı? Var. Riboz şekeri var mı? Var. Peki fosfat burada da var mı? Var. Aradaki fark ne? Nükleotitte bir fosfat vardı. ATP'de kaç fosfat var? 3 tane. Çünkü ATP'nin açılımı adenozin trifosfat. Tri demek 3 demek arkadaşlar. O zaman bu şu anlama geliyor. ATP aslında nükleotit yapılı bir moleküldür ve ATP en çok hangi moleküle benzer dersek RNA'daki adenin nükleotidine en çok benzerlik gösterir. Aradaki fark ATP'de 3 fosfat varken RNA'daki adenin nükleotidinde ise 1 fosfat var. Şimdi neden RNA dedim? Çünkü DNA'daki adenin nükleotidinde ise adenin bazı var, deoksiriboz şekeri var ve fosfat var. Halbuki ATP'de deoksiriboz değil hangisi var? Riboz var. Bu yüzden ATP en çok RNA'daki adenin nükleotidine benzer diyebiliriz arkadaşlar. Peki ATP nükleotit yapılıdır dedik az önce. Bunun dışında yapısında neler varmış ATP'nin? Adenin bazı, riboz şekeri ve 3 tane de fosfat grubu az önce bahsettik. Ve burada bir de şuna dikkat edin. Adenin bazıyla riboz şekeri arasındaki bağın adı glikozit bağı. Peki riboz şekeri ile fosfat arasındaki bağın adı ester bağı. Fosfatlar arasındaki bağın adı da fosfat bağları. Şimdi aslında 9. sınıftan hatırlıyor olmanız lazım. Glikozit bağı karbonhidratların yapısında da bulunur. Ester bağı yağların yapısında bulunur. Ama demek ki ATP'nin yapısında da bu bağlar bulunuyormuş arkadaşlar. Burada bir de şunu belirtelim. Şimdi bu fosfat bağları, bunlarda bulunan enerji, normalde bu fosfat bağlarından şunu kopardığımızı düşünelim arkadaşlar. Bir tane fosfatı kopardığınız zaman geriye iki tane fosfat kaldı. Biz buna diyoruz ki adenozin difosfat. Zaten şuraya kadarın adı adenozin monofosfat yani AMP. Şuraya kadarın adı adenozin difosfat. Tamamının adı adenozin trifosfat. Mono, di, tri. Bunlar kimyada Latince olarak kullanılan kelimeler. Mono 1 demek şuraya kadarı. Di 2 demek, tri 3 demek arkadaşlar. Onu da belirtelim dedik. Peki dikkat ederseniz ATP'yi biz burada ADP'ye çevirirken sadece ne yapmışız? Şuradaki fosfat bağını koparmışız. Bu fosfat serbest hale gelmiş. Peki bu bağlarda enerji var. Bu fosfat bağlarında enerji var. Siz bu bağı kopardığınız zaman bu enerji serbest hale gelmiş oluyor. Geriye kim oluştu? Adenozin difosfat. Yani adenozin trifosfat adenozin difosfata dönüşmüş oldu. Açığa çıkan serbest enerji canlının metabolik olaylarında kullanılır arkadaşlar. Gelelim şimdi Bunu denklem düzeyinde de bahsedelim. Arkadaşlar dikkat ederseniz ATP molekülü suyla tepkimeye girmiş ve neye dönüşmüş? ADP artı inorganik fosfat. Yani aslında yukarıdaki şekilde anlattığımız durum. Bakın siz burada ATP'yi ADP'ye çevirdiğiniz zaman inorganik fosfat açığa çıkmadı mı? PI dediğimiz inorganik fosfat. Yani inorganik yapılı olduğu için PI diye yazılıyor. Ve bu süreçte ne açığa çıktı? Serbest enerji. Yani biz bu şekli aslında şu an burada ne yapmışız? Sadece tepkime düzeyinde de vermiş olduk arkadaşlar. Peki bu verdiğim olay ATP'nin hidrolizidir. Hidroliz demek sindirim demek. Şu an ATP kime dönüşmüş? ADP'ye dönüşmüş. Peki bunun tersi ise ATP'nin sentezidir. Yani siz eğer ki ADP'ye bir fosfat bağlarsanız, eklerseniz ne oluşur? ATP oluşmuş olur. Ve bu olay ATP sentezidir ya da ATP dehidrasyonu diye bilirsiniz arkadaşlar. Burada şunu da özellikle belirtelim. Eğer ki siz ADP'ye fosfor ekliyorsanız bunun adı fosforilasyondur. Yani ATP sentezi. Ama eğer siz ATP'yi ADP'ye çeviriyorsanız fosfor açığa çıkıyor. Bunun adı neymiş? Defosforilasyon. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. ATP'nin ADP'ye dönüşmesinin adı defosforilasyon. Ama ADP'nin ATP'ye dönüşmesinin adı ise arkadaşlar fosforilasyondur. Fosfor eklemişseniz fosforilasyon. Fosfor açığa çıkmışsa defosforilasyon. Şu anki durumda fosfor açığa çıktı. Yani ATP'yi harcadık. Bu defosforilasyondur. Ama burada ise fosfor eklemişiz. ATP oluşmuş. Bu da fosforilasyon. Peki ben az önce size şöyle bir cümle kullandım. Dedim ki bütün canlılar gece gündüz aralıksız olarak hem ATP üretir hem de tüketir. O zaman bütün canlılarda hem fosforilasyon hem de defosforilasyon ortak olarak gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi ATP ile ilgili bir diğer kural da şu arkadaşlar. Mesela bu bizim bir hücremiz olsun, bu da başka bir hücremiz olsun. Vücudumuzda bir sürü hücre var. Şimdi bu hücrelerden birinin ürettiği ATP diğerine geçemez arkadaşlar. Çünkü zaten her canlı hücre kendi ATP'sini kendisi üretir ve aynı zamanda tüketir arkadaşlar. O zaman hücreler arasında ATP geçişi olmaz. Ancak hücrenin kendi içinde organeller arasında ATP geçişi olur mu? Olur. Mesela şöyle düşünün. Bu hücrenin içinde bir mitokondri organeli olsun. Bir de Golgi organeli olsun diyelim. Örnek veriyorum. Diyelim ki Golgi organelinde bir madde sentezi yapıyor. Bu iş için enerji lazım. O zaman bu enerji kimden karşılandı? Mitokondriden. Yani hücrenin içinde organeller arasında ATP geçişi olur.
Ama bir hücreden diğerine ATP geçişi olmaz arkadaşlar. Bunu da özellikle unutmayalım. Gelelim bir diğer kurala. Enerji açığa çıkaran tepkimelere ne diyorlar? Egzergonik tepkime. Egzergonik, egzo, egzo dış demek. Egzoz gibi düşünebilirsiniz. Dışarıya duman salma gibi düşünebilirsiniz. Egzergonik dışarıya enerji veren tepkime demek arkadaşlar. Endergonik ise endo iç anlamına geliyor. O zaman bu ise enerji alma olayı olarak bilinir. Yani enerji alan tepkimelere endergonik tepkime, enerji verenlere ise ne diyoruz? Egzergonik tepkime diyoruz. Bunu hemen şöyle bir örnekle anlatalım. Az önce size hücresel solunum olayının tepkimesini yazdım. Oksijen artı glikoz dedim. Ne açığa çıktı? Karbondioksit artı su artı ATP artı ısı açığa çıktı arkadaşlar. O zaman ben diyorum ki hücresel solunumda enerji açığa çıktığına göre o zaman bu egzergonik bir olaydır. Peki hücresel solunumda üretilen bu enerji vücudumuzda sentez olaylarında kullanılır. Sentez olayı dediğimiz protein sentezi, yağ sentezi, fotosentez gibi. Bu sentez olaylarının hepsinde ATP harcanır. O zaman sentez olayları hangisine örnek olmuş oldu? Endergonik olaylara. Çünkü solunumda enerji açığa çıktı. Enerji açığa çıkarana ne dedik? Egzergonik. Ama sentez olaylarında enerji harcandı. Yani enerjiyi aldık. Bunlara da ne dedik arkadaşlar? Endergonik tepkime dedik. Şimdi diyeceksiniz ki hocam canlılarda hani ATP hangi olaylarda harcanır gibi düşünebilirsiniz. Bu önemli aslında arkadaşlar. Bunları biz burada madde madde verdik zaten. Tabii bazılarını verdik. Bir kısmını zaten ben size bir genelleme yapacağım. O genellemeden soruların hepsini çözebilirsiniz. Sadece burada bir kısmını verdik arkadaşlar, ATP'nin harcandığı olaylara. Çünkü ATP birçok olayda harcanır. Örnek verecek olursak 9. sınıftan hatırlıyor olmanız lazım. Aktif taşıma, endositoz, egzostoz olaylarında ATP harcanıyordu. Ancak pasif taşımada ATP harcanmıyordu. Difüzyon olayı diyorduk biz diğer adıyla. Şimdi aktif taşıma az iyondan çok iyona madde taşınmasıydı. Endostoz büyük maddelerin hücre içine alınmasıydı. Egzostoz ise büyük maddelerin hücre dışına atılmasıydı. Bu olayların üçünde de ATP harcanıyordu. O zaman bu olaylar endergonik olaylardır arkadaşlar. Çünkü enerji alıyor. Peki kas kasılması enerji gerektiren bir olaydır. Sinirsel iletim, az önce bahsettim. Mesela sinir hücrelerimiz bir uyarıyı beynimize iletirken bile ne harcıyormuş? Enerji harcıyormuş. Biyosentez olayları, yani protein sentezi, yağ sentezi gibi olaylarda da yine enerji harcanıyor. Hücre bölünürken de enerji harcanır. Büyüme ve gelişmede de enerji harcanır. Peki burada özellikle şu uyarıyı unutmayın arkadaşlar. Enerji harcanan olaylar çoktur diye harcanmayanları bilsek işimiz daha kolay olur. Bakın, Pasif taşımada ya da diğer adıyla difüzyonda ATP harcanmaz. Bir de ATP hidrolizi dışındaki hidroliz olaylarında da ATP harcanmaz. Şimdi neden ATP hidrolizi dışındaki o hidroliz olayları diyoruz? Yani şimdi ATP'nin kendi hidrolizine baktığınız zaman mesela ATP'yi suyla tepkimeye sokuyoruz ve ne açığa çıkıyor? ADP artı inorganik fosfat artı enerji. Şimdi bu ATP'nin hidrolizi, burada zaten ATP harcanır. Bu yüzden bunu belirtme gereği duyuyoruz. Normalde ATP hidrolizi diye sorular sormuyor zaten. Mesela gelir size der ki protein hidrolizi ya da yağ hidrolizi ya da nişasta hidrolizi. Hidroliz demek sindirim demek. Sindirim olaylarında ATP harcanmaz. Bu çok önemli. Öğrenciler genelde karıştırıyor. Bunu şöyle ispatlayayım size. Diyelim ki bir deney tüpü aldınız. İçine protein koydunuz ve o proteinin üzerine de enzim koydunuz. Enzim o proteini deney tüpünde sindirebilir mi? Sindirebilir. Halbuki deney tüpü canlı değil. Orada hücre yok. Orada ATP yok. Buna rağmen o deney tüpünün içinde eğer enzim proteini sindirebiliyorsa demek ki protein sindirimi için ATP gerekmiyor arkadaşlar. Yani hidroliz olaylarında ve pasif taşımada ATP harcanmaz. Ama enzimi de burada belirtelim. Enzimler zaten reaksiyonlarda harcanmaz ama kullanılma mevzusunu anlatalım. Enzimler de biyolojide çok yerde karşımıza çıkıyor. Enzimler pasif taşımada kullanılmaz ama diğer olayların hepsinde kullanılır. Yani biyolojik olayları kastediyorum. Mesela hidrolizde bile enzim kullanılır. Az önce dedik, deney tüpünün içine protein koyduğunuz zaman enzim koyuyorsunuz. O şekilde sindirim oluyor. O zaman enzimin çalışması için ATP şart değildir arkadaşlar. Cümlemi toparlıyorum. Enzim bir yerde yok. Nerede yokmuş? Pasif taşımada. Diğer olayların hepsinde enzim var mı? Var. O zaman bu olayların hepsinde enzim var. Peki hidrolizde ise enzim kullanıldığı halde ATP kullanılmıyor. Yani ATP'nin kullanılmadığı yerler pasif taşıma ve hidrolizdir. Enzimin kullanılmadığı yer ise pasif taşımadır arkadaşlar. Bunu biz bir ATP döngüsü dediğimiz döngünün üzerinde de bahsetmişiz. Dikkat ederseniz burada ADP ve inorganik fosfat birleşmiş, neye dönüşmüş? ATP'ye. O zaman burası ATP sentezi, yani fosforilasyon. Peki canlılar bu ATP'yi nasıl sentezler? Oksijenli solunumla da üretebilirler. Bazıları oksijensiz solunumla üretir. Bazıları da fermentasyonla. O zaman ADP'nin ATP'ye dönüşümünde kitaplar bazen buralara numara verir. Buraya hangi olayları yazabilirsiniz der. Oksijenli solunum da yazabilirsiniz. Oksijensiz solunum da yazabilirsiniz. Fermentasyon da yazabilirsiniz. Peki buradaki olay ise ATP neye dönüşmüş? ADP artı inorganik fosfata. Yani ATP harcanmış. O zaman buraya biz ne yazmalıyız? ATP harcanan olayları, yani aktif taşıma, endositoz vesaire, bu olayların hepsini şuraya yerleştirebilirsiniz arkadaşlar.
Biz şu uyarıyı da az önce bahsetmiştik. ATP molekülü nükleotit yapılıdır diye. RNA'daki adenin nükleotidine çok benzediğini de az önce bahsettik arkadaşlar. Enerji kısmı buraya kadar. Bir sonraki videomuzda fotosentez kısmını anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.